Hayat Eve Sığar e, kitaplığımızdan e, koronavirüs tedbirleri çerçevesinde evlerdeyiz. Bu sebeple evlerimize tedbir için hapsolmuş durumdayız. Ayrıca tabii her bir anımız kıymetli. E, mübarek ayın içerisindeyiz. Bu vakti iyi değerlendirmek lazım. E, orucumuzu tutalım, teravihlerimizi kılalım. Mümkün mertebe evimizde mukabele usulü Kur'an-ı Kerim okuyalım. Sadaka verelim. Yaşlılarımıza vefa gösterelim. Ee, bu rahmetin e, sağanak haline geldiği bu iklimde evimizde gelin ilim meclisleri kuralım. Salgından evimize sığınmışken ailemizde gelin beraber kitap okuyalım. Peki ne okuyalım? Sizler için seçtiklerimiz var. Ee, Seyyid Ömer Nasuhi Bilmen'in Büyük İslam İlmihal kitabından bahsetmek istiyorum biraz. İtikat, ilmihal, ahlak ve siyer bilgilerini içeriyor bu kitap. Tabi bu güzide eser Hanefiler için, bir de Şafiiler için Şafii İlmihali Siraceddin Önlüer hocamızın, e, buradan da Şafiiler yine istifade edebilirler. Sonra ömür boyu istifade edebileceğimiz ve çocuklarımıza miras bırakacağımız Hayatü Sahabe var. Ashab-ı Kiram Rıdvanullahi aleyhim ecmaîn'in edebini, teslimiyetini, muhabbetini, takvasını öğretiyor bizlere. Ailece inşallah istifade etmek dileğiyle. Son olarak İmam Haddad Hazretleri'nin Esaretten Kurtuluşa adlı eseri var. Ee, bir Müslümanın günlük hayatını ve ömrü boyunca nasıl bir hayatı, günlük hayatı olması gerektiğini e, anlatıyor bu eserde. İstifade e, edebilmemiz dileğiyle bu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında kitap okumayı da alışkanlık haline getirmek dileğiyle.